E, Firavun'la ilgili çok enteresan bilgiler var. Firavun'un cesediyle kurtarılacağı ifade ediliyor. E, sonradan gelen insanlar için de bunun bir ibret olacağı söyleniyor. E, Firavun cesedi bulundu mu? Bulunduysa nerede? Bu konuda bazı tereddütler var, kafa karışıklıkları oluşabiliyor. Bu konuda başlayalım isterseniz, buradan devam edelim.
Evet, bu yani e, soruyla başladığımıza sevindim. Bu gerçekten de sorulan bir soru. Firavun'un cesedine, çünkü Kur'an enteresan bir şekilde bedenini kurtaracağız ki senden sonrakilere bir delil olsun diye e, Yunus Suresi doksan ikinci ayette geçiyor. Ve bu gerçekten beden kurtulumu. National e, Museum'da, e, pardon British Museum'da İngiltere'de bir ceset acaba bu olabilir mi diye evvelden e, tereddüt edilmişti. E, bunun üzerine ben de British Museum'daki o cesedin üzerine de belli araştırmalar yaptım. Fakat sonraki araştırmalarımda bunun yani aslında başka bir yere bu ayetin yönlendirdiği kanaatine vardım. Fakat seyircilerimizin tam konuyu anlaması için e, kısaca bahsedilelim. Yani Kur'an'da en geniş şekilde anlatılan kıssalardan biri Hazreti Musa'nın kıssasıdır. Ve bu kıssada Hazreti Musa o dönemin zalim olan Firavun'a, o dönemin baskıcı e, rejimin diktatörüne ki o küçük çocukları da öldürmekte, yok etmekte, e, Hazreti Musa'nın kavmini köleleştirmektedir. Ona karşıt uyarı için gittiğini ve onunla ilgili yaşadığı e, karşılıklı konuşmaları, yaşanan olayları Kur'an aktarıyor. Yani Kur'an'da bir kötü adam için, baskıcı insan tipi, kötü ahlak için Firavun orada en çok geçen tiplerden biri, hatta en çok geçen tip dersek de yanılmış olmayız. E, ve Kur'an bunu anlatırken yine Firavun'la ilgili enteresan şekilde Yunus suresinin ayetlerinde enteresan bir anlatım var. E, bunlar doksanıncı, doksan birinci, doksan ikinci ayetler. Bu cesedin, yani Firavun'un cesedi şu anda bulundu mu kısmına girmeden bu ayetleri önce okuyacağım. Sonra onunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi Yunus suresi doksan, doksan birinci, doksan ikinci ayetler şöyle. Ve İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun ve ordusu ise azgınlıkla ve düşmanlıkla peşlerine düştü. Boğulmak üzereyken İsrailoğullarının inandığından başka Tanrı olmadığına inandım. Ben de teslim olanlardanım dedi. Şimdi mi? Daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Bugün senin bedenini kurtaracağız ki senden sonrakilere bir delil olsun. Gerçekten insanların çoğu delillerimizden habersizdirler. Dikkat edin, burada tam Arapçasına geçen kelimede senin bedenini. Aynı Türkçedeki beden kelimesi geçiyor. Bedenike. Yani senin bedenini kurtaracağız diye geçiyor. Ve min halfeke, yani senden sonrakilere bir delil olsun diye de bir vurgu var. Şimdi British Museum'da bir ceset bulunmuştu. Bu acaba e, Firavun'un cesedi olabilir mi diye düşünüldü. Fakat bu ceset üzerine e, araştırmalarında şunu gördüm. Bu ceset milattan önce iki bin beş yüz yılları civarında. Oysa Hazreti Musa'nın yaşadığı tahmin edilen tarihler milattan önce on beşinci, on dördüncü, on üçüncü, on ikinci yüzyıl o dönem. Arada bir ihtilaf var tam olarak tarihinde ama o dönem yani bu bin yıl öncesinin bir cesedi, bu karbon on dört deneyi gibi e, böyle testlerle bunun yaşı anlaşılıyor. Bu bir kere yaş tutmuyor. Bin yıl öncesine gidiyor. İkincisi bu cesedin Firavun cesedinin olduğunu söyleyebileceğimiz elimizde bir malzeme yok. Yani neye dayanıp bunu Firavun'un cesedi olduğunu söyleyeceğiz? E peki bu bedenin kurtulması nedir acaba bizim yani şu anda? Çünkü Kur'an'da dikkat ederseniz Kur'an'da birçok peygamberden bahsediliyor. Ve e, Hazreti Musa'yla savaşan işte Firavun gibi tiplerin dışında başka böyle kötü adam figürleri de var. Kur'an'da hiçbir yerde herhangi birinin bedeninin kurtarılması tipi bir vurgu yok. Buna benzer bir, bir tek vurgu Hazreti e, Musa'nın düşmanı olan Firavun'la ilgili e, geçiyor.
Onu ibret kılmak için diyor.
Evet.
Yani geride kalanları ibret kılmak anlamında.
Ha peki yani bu bedenin gerçekten bulunması gibi bir şey var mı diye baktığımızda da şuna rastlıyoruz. İlginç bir şekilde eğer ki günümüzde hiç Kur'an okumamış bir tarihçiye bile gitseniz deseniz ki yani bir böyle bir bayağı bir muhafaza edilmiş bir beden. Yani Hazreti Musa, İsa gibi işte Kur'an'da belirtilen insanlar var. Bunlardan herhangi birinin bir bedeni elimizde var mı? Yok diyeceklerdir. Peki Kur'an'da geçen başka olumsuz tipler var. Peygamberlere karşıt e, belli mücadele eden. Bunlardan herhangi birinin bir cesedin o ceset olduğunu söyleyebileceğimiz yani bir şey var mı deseler? Firavun dışında hiçbiri için böyle bir şey olmadığını söyleyeceklerdir. Oysa şu anda birçok Yahudi de, Hristiyan da Kahire Müzesi'nde olan ve bulunan Firavun cesetlerinden birinin Hazreti Musa ile mücadele eden Firavun'a ait olduğunu iddia ediyorlar. Dikkat edin, Kur'an ayetlerinden habersiz olanlar da söyleniyorlar. E dikkat edin, Kur'an bir tek kişinin bedenini kurtarılacağına Kur'an'da ifade var. O da on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bulunan Firavun. bin sekiz yüz seksenli yıllarda iki defa e, Nil Nehri'nin kıyısında e, Krallar Vadisi'nde Firavunların cesetleri mumyalanmış şekilde bulundu. Yani bin sekiz yüz seksen bir ve bin sekiz yüz doksan sekiz yılları bu keşiflerin yapıldığı tarihler. Yani bundan e, yüz yıl e, kadar öncesi, aşağı yukarı yüz otuz yıl kadar öncesi. E, Kahire Müzesi'nde Kral e, Mumyaları salonunda bunlar şu anda duruyor. Bakılabilir. Ha, hangisi Firavun'un cesedi diye bir tartışma konusu olmuş. Kimisi Merneptah veya ikinci Ramses'in olduğunu düşünmüş ama araştırmalarında benim kanaatim bu Firavun cesetlerinden Tutmos iki'nin uygun olacağını söylemenin en uygunu olduğu yönünde. bin dört yüz doksan üç ile bin dört yüz yetmiş dokuz yılları arasında yaşayan bir e, Firavun Tutmos iki. Bir de mumyasında belli e, kistler var. Belli hastalıklara tutulduğunu gösteriyor. Kur'an'ı dikkatli okuyan e, seyircilerimize fark edeceklerdir. E, Firavun ve yanındakilerin işte kan, çekirge gibi birçok belalara, e, kurbağa gibi uğratıldıkları geçiyor.
Maruz kaldı.
Bunların benzer ifadeler eski ayette de var, belalara uğratıldıkları. Bu belaların sonunda çıkan salgın hastalıklarla bunların oluştuğunu düşünmek zorlama bir izah olmayacaktır. Bir de yine hierogliflerde enteresan bir şey var. Tutmos bir, yani Tutmos ikiden önceki Firavun'un döneminde Mısır'da şeyler olduğu geçiyor. Yani belli yabancıların olduğu geçiyor. Hierogliflerde bunlara rastlıyoruz. Ve bir sonraki Firavun'da ise Tutmos üçte o Mısır'da bulunan yabancıların oradan çıktığı geçiyor. Hatırlarsanız Hazreti Musa'nın kavmini o Firavun'un zulmünden kurtarıp oradan işte çıkarması geçiyor. Bu hierogliflerde bulunan bu şey Tutmos'larda e, bu vakaya da uyuyor. E, bir de tabii bazıları da Tutmos ikinin olduğunu Yahudi tarihçiler de şu açıdan düşünüyorlar. Yani Süleyman e, mabedinden dört yüz seksen yıl önce Mısır'dan çıkışın olduğunla ilgili Birinci Krallar altıya birde bir ifade var eski ahitte. Ondan dolayı da Tutmos ikinin tarihi olduğunu düşünüyorlar. Bütün bunları birleştirdiğimizde yani özellikle Tutmos ikinin o tahmin edilen Firavun olduğunu söyleyebiliriz. Ama birisi Tutmos iki değil derse tamam, o da incelenebilir, şey edebilir. Ama sonuçta Hazreti Musa'nın yaşadığı dönemdeki firavunların cesetleri orada duruyor. Ve bu cesetlerin yani kıyıya atıldıktan sonra o boğulan ceset, Kur'an'da anlatılan ceset kıyıya vurduktan sonra onun mumyalanıp da geri kalan firavunlara ne yapılıyorsa onun yapılıp da diğer firavunların yanına kaldırıldığını düşünmek oldukça mantıklı ve yani olağan beklentilerimizle uyumlu. Buradaki enteresan şey şu, yani gerçekten de bedeni işte kurtarılmış şekilde karşımızda olan Kur'an'da geçen tek bir kişiyle bugün karşı karşıyayız. O da Kur'an'da bedeninin kurtarılacağı, kurtarılacağı Yunus Suresi doksan ikinci ayette söylenen kimse. Ayetin devamındaki ifade de bence çok önemli. Gerçekten insanlardan çoğu delillerimizden habersizdirler. Bakın Kur'an'da böyle bir ifade var. E işte Müslümanların çoğu, ilahiyat hocalarımız dahi böyle bir vakadan, hakikaten dünyadaki birçok kimsenin bile onu e, oradaki firavunlardan bir tanesini Hazreti Musa ile savaşan, onu yok etmeye çalışan firavun olduğunu düşünüyorlar. Ama bugün bizim mesela ilahiyatlardaki birçok hocamız dahi birçok kimsenin böyle bir vakadan haberi yok. Ve insanların çoğu da delillerimizden habersizdir ayetinin ifadesi de yerini bulmuş oluyor.
Yani hocam, hocam.